Yavaş ol biraz Karatekin. Mide fesadı geçireceğim.
Bana bir şey olmaz kadı. Merak etme. Benim midem dayanıklı. Timsah yemiş adamım ben. <laughs> Kut aldım ben kut. Hiçbir şey olmaz bana. Hem Halep'e daha çok yol var. At aç gidemem. Onların karşısına da aç çıkmam.
O niye?
Kuvvetli görünek. Heybetli görünek. Yiyek yiyek. Kuvvetlenek. Kuvvetli görünmezsek ne olur?
Ne olur?
Eyyubi devletine itimat etmezler. Yiyin.
Ne alakası var Allah aşkına ya?
Gülün gülün. Hele, hele sen daha çok ye. Ye sen. Yırpakutsun sen. Hele şu hale. Yarım yırpakut. <laughs> Derler kadı derler. İnsanoğlu Eyyubiler devlet kurmuş. Beylerini aç bırakmış derler. Ye ye. Bahadır ye.
Abi. Abi bak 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 bak.
Ver kendini beyim. Hele.
İyi misin beyim?
Hele. İyiyim iyi.
Heybetli olacağım derken az daha rahmetli oluyordun Karatekin.
Hele gözünüz kaldı ha. Gözünüz kaldı. Bunu yiyor musun?
Al ye.
Vallahi Zeynep kızım, senin bu azmine hayranım.
Sağ ol anca.
Sen de sağ ol. Bak kızım, e ben de senin baban sayılırım. Bu böyle gitmez. Gel seni baş göz edelim hayırlı biriyle.
Kapattım ben o defteri. Sen de açma artık.
Peki, dur ücretini vereyim.
Bize et dedi.
Al bakalım getirdiğim balın ücreti. Zeynep, kızım iyi misin?
İyiyim iyiyim. Bunlar kim?
O en soldaki Kadı Fazıl. Sultan Selahaddin'in başvekili. Diğerleri de ona bağlı beyler ve yaverleri.
Nereye giderlermiş?
Halep'e. Oradan da Musul'a geçeceklermiş. Neden sordun?
Hiç, yabancı diye merak ettim.
He.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Selametle.
Oy, çok yedik be. Ha?
Hepsi önünde duruyor.
Hele ekmek mi yedik, hakaret mi yedik belli değil. Dilleri papuç gibi, bir de Müslüman olacaklar. Daha dünkü cülük başıma emir olmuş. Ah ben onun ağzını kesecektim ki sen ben... Hele ne oldu kadı? Ne oldu, neye bakarsın?
Siz burada bekleyin. Ben geleceğim.
Hele ona ne oldu şimdi?
Zeynep!
Unutmamışsın adımı. Fazıl. Kadı Fazıl. Abiminki de hatırında mı?
Zeynep.
Kaç yıl geçti?
Ben sizi çok aradım.
Yapma Fazıl. Yapma. Aradım dediğini kapısından kovduran kimdi?
Hiç olacak iş mi? O nereden çıktı? Ben sana öyle bir şey yapar mıyım Zeynep?
Sen yapacağını yaptın zaten. Yapmadın mı ondan evvel? Yaptın. Hakikati bile bile yaptın.
Ben seni bir kere daha görmek için...
Geçti Fazıl, geçti. Ama merak etme. Seninle yine görüşeceğiz. Ve sen bu defa saklanacak bir yer bulamayacak, yaptığının bedelini ödeyeceksin.
Zeynep, yapma.
Hele koskoca Kadı Fazıl'ı bir hatun kişisi sigaya çeker. Hele görülmüş şey mi? Hele kimdir bu?
O. Ben sizi orada bekleyin demedim mi? Senin ne işin var burada? Hadi. Yolumuz uzun.